Kız ofisten çıkıyordu, güvenlik görevlisi ona selam verdi. "Günaydın hanımefendi." Kız cevapladı, "Günaydın." Güvenlik dedi ki, "Bir dakika hanımefendi." Sonra bir davetiye çıkarıp şöyle dedi. "Hanımefendi, bu kızımın düğün davetiyesi. Siz ve beyefendi gelirseniz çok mutlu oluruz. Lütfen kabul edin." Kız davetiyeyi aldı ve uzaklaştı. Biraz ileride kendi kendine şöyle dedi. "Bu güvenlik bana kızının düğün davetiyesini verdi. Herhalde gideceğimi sanıyor ama asla olmayacak. Bu fakirler hep böyle. Zenginleri görünce bağ kurmaya çalışıyorlar. Şimdi kesin düğüne gideceğimi, pahalı hediyeler ve para götüreceğimi sanıyor ama böyle bir şey olmayacak." Bunu derken davetiyeyi yere attı ve yoluna devam etti. O sırada güvenlik görevlisi telefonda kızıyla konuşuyordu. "Davetiyeyi hanımefendiye verdim. O kesin düğüne gelecek kızım. Sonra konuşuruz." Birden davetiyeyi yerde gördü. Şaşırdı. "Ama bu benim kızımın davetiyesi. Ben bunu hanımefendiye vermiştim. Hayır, olamaz. Belki yanlışlıkla düşürdü. Yok, öyle değil. Demek ki gerçekten gelmek istemiyor. Bu bana çok ağır geldi. Kızım onu bekleyecek. Onlara söz vermiştim. Bu çok acı ve güvenlik ağlayarak oradan ayrıldı. Bir süre sonra genç kızın erkek kardeşi onun evine geldi. Kız kardeş sordu, "Çay mı, kahve mi istersin?" Kardeşi cevapladı, "Kahve, lütfen." Kız kardeş, "Tamam, getiriyorum," dedi. O sırada kardeş eniştesine bir davetiye uzattı. "Bu benim kız kardeşimin düğün davetiyesi. Özellikle sizden düğünden 5 gün önce gelmenizi istedi." Ama enişte davetiyeyi yere fırlatıp öfkeyle şöyle dedi. "Al işte davetiyen, al ve evimden çık. Burası benim evim. Burada sadece benim kurallarım geçerli." Kardeş şok oldu. "Enişte, ne diyorsun sen?" Kız kardeş geri döndü, davetiyeyi yerden aldı ve sordu. "Carlos, bu davetiyeyi sen mi attın yere?" Kocası koltuktan kalkıp dedi ki, "Evet, bendim. Niye yapmayayım ki? Senin şu utanmaz kardeşin davetiye getiriyor. Neden? Çünkü düğüne gidersek bol para ve pahalı hediyeler götüreceğimizi sanıyor." Kardeş sordu. "Ablacığım, ne oldu? Kavga mı ettiniz?" Kız kardeş cevapladı. "Hayır kardeşim, kavga etmedik." Kardeş tekrar sordu. "Carlos, bana ne olduğunu söyle." Koca karısına dönüp dedi ki, "Bak, kardeşin saygısızlığa uğrayınca çok üzüldün. O zaman düşün, sen güvenliğe aynısını yaptığında o nasıl hissetti?" Sonra anlatmaya başladı. "Ben güvenliğe sordum. Benden bir şey saklıyorsunuz. Gösterin. Elinden davetiyeyi aldım ve okudum. Ah, bu senin kızının düğün davetiyesiymiş. Üstelik benim ismim de yazıyor. Ama sen benden gizliyorsun. Beni davet etmek istemiyor musun amca?" Güvenlik cevapladı. "Hayır efendim, öyle değil. Tüm aileniz davetli. Ben davetiyeyi hanımefendiye verdim ama o yere atıp gitti. Gelmek istemiyor. Bu beni çok üzdü." Genç adam dedi ki, "Üzülme amca. Ben geleceğim, Maria'yı da getireceğim." Güvenlik duygulanarak, "Çok teşekkür ederim beyefendi," diye cevapladı. O sırada kız kocasına dedi ki, "Bugün kardeşime yaptığın şey benim güvenliğe yaptığımın aynısıydı. Şimdi onun ne kadar incinmiş olduğunu gerçekten anladım. Carlos, güvenlikten özür dileyeceğim. Lütfen beni de affet." Kocası cevapladı. "Benim istediğim zaten buydu. Hatanı kabul ettin.